Tohum saç Bitmezse toprak utansın Hedefe varmayan Mızrak utansın Hey gidi küheylan Koşmana bak sen Çatlarsan Doğuran kısra utansın Eski çınar şimdi Noel ağacı. Dallarda ireti yaprak utansın. <laughs> Ustada kalırsa bu öksüz yapı onu sürdürmeyen çırak utansın. Dediğin. Geride ne varsa Bırak Bırak utansın Ey bin bir tane de Solmayan tek renk Bayraklaşamıyorsan Bayrak utansın